Merhabalar herkese. Bugün Excel'de argüman separatörü ne demek? Separatörü değiştirebilir miyiz? Değiştirebilirsek nasıl değiştirebiliriz? Bu soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Öncelikle separatör aslında Excel'de yazdığımız formüllerde değer aralarına koymamız gereken bir öge. Hemen örneğin bir toplam formülü girdiğimde benden gördüğünüz gibi bir sayı ve sayı aralarına koymam gereken bir noktalı virgül gösteriyor. Hemen gösterildiği gibi formülümü yazıyorum ve sonuca doğru bir şekilde ulaşıyorum gördüğünüz gibi. Fakat ben separatörümü değiştirmek istediğimde ne yapmam gerekiyor? Hemen ayarlar kısmına geliyorum. Burada zaman ve dil seçeneğine tıklıyorum. Dil ve bölge kısmına geldiğimde burada yönetici dil ayarları kısmı var. Buraya geldiğimde biçimlere giriyorum ve ek ayarlara basıyorum. Burada ondalık simgesinin nokta, basamak gruplandırmanın virgül ve liste ayırıcının da virgül olduğuna emin olmam gerekiyor. Tabii ki bu kısmı kendi kullanım kolaylığınıza göre güncelleyebilirsiniz. Tekrardan Excel'e döndüğümde ve tekrardan formülümü girdiğimde artık gördüğünüz gibi sayı 1 ve sayı 2 arasında koymam gereken bir virgül gösteriyor işaretlediğim gibi. Hemen formülümü yazıp Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi bana doğru bir sonucu yine veriyor. Bu şekilde kendi separatörlerinizi güncelleyebilirsiniz bilgisayarınızda. Fakat kullandığınız Windows sürümüne bağlı olarak bu değişikliği yapamıyor olabilirsiniz. Bu noktada endişelenmeyerek Excel'in size sunduğu separatörü tanımanız ve formülleri ona göre yazmanız gerekiyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepimize harika bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.